Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ajurlu, delikli örgü sevmeyen arkadaşlar için yapabilecekleri güzel bir örneğin anlatımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Örneğimiz tren rayları, örneğimizin ismi. Anne yeleklerinde, bebek hırka ve yeleklerinde kullanabileceğimiz güzel bir örneğimiz. Örneğimiz 6 ve katlarından oluşmakta. Şuradaki kısımlarımız 5 ilmek. Aralarda giden düz ilmeklerimize birlikte 6, 6 ve katlarından oluşan bir örneğimiz. Örneğimiz 4 sırada bir kendini yenileyen bir örnek. Yapımı kolay. Bir örneğimiz bebe yünüyle çalıştım. Alize ile de yapabiliriz. Şimdi ben 3 tane örneğin yapımını göstermek istiyorum. 21 tane ilmek attım. Lastik olarak istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Lastiğimizi ördükten sonra ön sıradan düz ilmek yaparak örneğimize başlıyoruz. İlk sıramızı düz ilmek olarak örüyoruz. İlk sıramızı bu şekilde sıra sonuna kadar düz ilmek örerek tamamlayacağız. Arka sıramıza geçiyorum. Örneğimizi arka sıramızdan kuruyoruz. Hemen arkasını da gösterelim örneğimizin. Şu şekilde bir sırada düz yapıyoruz. 4 sırada bir, diğer yerlerimiz önden ve arkadan düz ve ters ilmek şeklinde ilerleyen bir örnek. Arka sıramıza geldik. 2 tane ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 ters yapıyorum. 2 tane ters ilmek örmüş oluyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve 3 ilmeğimi aynı anda alacağım. Onun için şöyle 3 ilmeğimi, iplerimi esnetiyorum. 3 ilmeğimi düz ilmek şeklinde alıyorum. 1 ilmek atıyorum. Çıkartmadım ilmeğimi. Yine aynı noktaya batarak 3 ilmeğimi İlmeği atıyorum. Aynı noktadan yine bir ilmek daha çıkartıyorum. Yani 3 ilmeğin içerisinden 3 tane ilmek çıkarmış oluyoruz. Düz ilmek şeklinde yapıyoruz. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Tekrar bir tane düz ilmek örüyorum. 3 ilmeğim yine aynı şekilde. Bir ilmek çıkartıyorum, ilmek atıyorum. Yine aynı noktaya batarak bir ilmek daha çıkartıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters yapıyorum. Düşündüğümüzde şu şekilde iki kenarlarda iki ters ilmeğimiz düz yapıyoruz. 3 ilmeğin üzerinden 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Ters ilmeğimizi yaptık. Tekrar düz ilmek örüyorum. 3 ilmeğimizi düz ilmek şeklinde topluyorum, ilmek çıkartıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Aynı noktadan tekrar bir ilmek daha çıkartarak 3 ilmeğimizin içerisinden 3 tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Bir tane düz ilmek örüyorum. 2 tane de ters kenar ilmek yaparak arka sıramı da tamamlamış oluyorum. Arka sıramız da bu şekilde devam ediyor. Tekrar ön sıraya geliyorum. Ön sıramızda sıra sonuna kadar düz ilmek şeklinde gidiyorum. Ön sıramızı tamamlamış olduk. Örneğimiz görmüş olduğunuz gibi ilk örneğimiz çıkmış oldu. Tekrar arka sıraya geliyorum.
Arka sıramızı da sıra sonuna kadar ters ilmek şeklinde örmeye devam ediyorum. Evet, ön sıramızı, arka sıramızı tamamladık. Tekrar ön sıramıza geldik. Bu sıramızda yine sıra sonuna kadar düz ilmek şeklinde örmeye devam ediyoruz. Evet, bu sıramızda tamamladık. Tekrar arka sıramıza geldik. Yine ilk yaptığımız gibi aynı işlemi uygulayacağız. 4 sırada bir örnek kendini yenilemiş olacak. 2 tane ters kenar ilmeği yapıyorum. Bir tane düz örüyorum ve 3 ilmeğimizin içerisinden 3 tane ilmek çıkaracağız. Düz ilmek şeklinde yapıyorum. İlk ilmeğimi çıkarttım. 1 ilmek atıyorum. 2 aynı noktaya tekrar batıyorum. 3. 3 tane ilmeğimizi oluşturduk. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 3 ilmeğimizi aynı anda toplayarak bir tane ilmek çıkarıyorum, ilmek atıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 3 ilmeğimin içerisinden 3 ilmek çıkartmış oluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters yapıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 3 ilmeğimizi aynı anda düz ilmek topluyorum. İlmek atıyorum. Aynı noktaya batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters ilmek kenar ilmeği yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Tekrar ön sıramıza geliyoruz. Ön sıramızda sıra sonuna kadar düz ilmek örerek devam ediyorum. Örneğimizin kurulumu arka sıramızdan oluyor.
Görmüş olduğunuz gibi örneğimiz bu şekilde devam edecek. Bu aradaki düzlerimiz ördükçe daha belirginleşecek. Şu şekilde. 4 sırada bir örnek kendini yenileyecek. Örneğimin kurulunu arka sıradan tamamlıyorum. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.